Aa, bu ne ses böyle? Hii, eyvah, Squid Game gelmiş. Ne yapacağız? Squid Game bebeği gelmiş. Ne yapacağız? Eyvah, kaçmamız lazım. Ay tam da kapının orada. Çok kötü bakıyor bana. Kızlara hemen söylemem lazım. Saklanmamız lazım. Eyvah. Kızlar size bir şey söylemem lazım.
Ne oldu? Bir, uzaylı mı geldi? Squid Game bir şey mi geldi?
Squid Game bebeği geldi.
Nasıl?
Aa.
Nerede?
Kapıda kapıda.
Aa, kapıda kocaman duruyor, gördün mü? Bak.
Ne yapacağız? Bir de kıpırdamıyor, sadece şarkısını söylüyor.
Aa. Böyle mi?
Evet.
Evet öyle yapıyor.
Böyle böyle dönüyor. Herkese pum pum yapıyor.
<gasps> Ya bize de pum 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 yaparsa?
Evet ama hareket etmememiz lazım. Arkasına döndüğünde hareket edersek bize pum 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 yapar.
O zaman buraya geldiğinde ne yapacağız? Hareket mi etmeyeceğiz?
Evet. Bize bakarken bize bakarken hareket etmeyeceğiz böyle.
Sessiz olun biraz, sessiz.
Böyle bakacağız.
Hiç hareket etmeyeceğiz, öyle mi Ela?
Göz bile kırpmayacağız.
Evet anne, ben telefondan gördüm. Ee, herkes herkes
Sen de izledin.
Ben de gördüm evet.
herkese herkese böyle böyle koşuyorsunuz, duruyorsunuz derken ve pum pum.
Bir tane çizgi var. Önünde bebek var. Hemen başlıyor. Goku Kochi Pirasım Nida böyle söylüyor. Sonra Pirasım Nida diyerek arkasını döndüğünde kıpırdayan ve pum pum yapıyor.
<gasps> Doğru mu Ela?
Ve
Sen de öyle mi izledin?
Evet, Ayşe'yle birlikte inledik.
evet.
Birlikte izlediniz ama o size göre bir film değil. Acaba izlediğiniz için mi geldi?
Bilmiyoruz.
Evet, kızdım.
Çizgi geçince kazanıyoruz.
Acaba kızdı mı size?
Çizgi geçince hareket edebiliriz.
Hayır, biz yatacaktık.
Biz çağırmadık.
Siz çağırmadınız değil mi?
Çağırmadık.
Hayır anne, biz biz sakın.
Şarkısını mı söylediniz? Ondan mı geldi acaba?
Hayır.
Evet, galiba öyleydi. Evet öyleydi.
Kızlar yaklaşıyor mu? Ama hala orada duruyor. Neden hala orada duruyor?
Bilmem, galiba oyuna katılmamız için böyle bizi bekliyor.
Ya hayır, sakın o oyuna katılmıyorsunuz, tamam mı?
Niye?
Ama oyuna katıldın, hareket ettin, pum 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 yaparsa ne yapacağız?
Ama hareket etmem ki.
E bir yerde hareket etmemiz lazım değil mi Ela? Ne yapacağız?
Evet.
Hareket edersek canımızı acıtır değil mi?
Evet, böyle pum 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 yapar.
Ela ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Sen de karar ver anneciğim.
O E, saklanalım.
Saklansak mı?
Evet.
Gider mi o zaman?
Gider belki evde kimsenin olmadığını anlar, bakar ve gider.
Acaba gider mi ki?
Gider gider.
Gidebilir mi? Ne yapacağız?
Gider gider.
Bütün ağzını topladım.
Ya siz bu filmi nasıl izlersiniz ya?
Ben film izlemedim. Bir baktım. Short videolarında gördüm.
Sen nasıl izledin Ela?
Ben dinlemedim. Ayşe baktım Ayşe hayır dedim ben de. O Ayşe de dedi ki bana hayır Ayşe izleyeceğim dedi Ela. İzleyeceğim dedi. Sonra sonra açtı birden. Ben de ben de ben de korktum birden onun onun şarkısını söyledi. Sonra ben de hayır dedim.
Arkadaşlar o zaman bir daha onun şarkısını söylemiyoruz. Hemen saklanın. Hemen saklanın. Ben tekrar bakacağım gitmiş mi? Sesi de gelmiyor, herhalde gitmiştir. Ama bir daha bunu yapmayın, tamam mı?
Ben söylemedim ki şarkısını.
Arkadaşlar bizleri takip etmeniz lazım ve bizim Squid Game'den kurtulmamız lazım. Bizi takip edin lütfen, like'a basın lütfen.
Evet, takip ederseniz like atın, abone olun. Abone olursanız ve like atarsanız biz, biz kurtuluruz ve Squid Game'den de gitmiş oluruz.
Bizleri kurtarın. Hemen biz saklanıyoruz. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Koşun, saklanıyoruz. Görüşmek üzere.
Nereye saklanalım?
Bay bay.
Buraya saklanalım.
Koş saklan Ayşe Ela.
Ben